Çok heyecanlıyım. Yani korkmasınlar şey olan, olmayanlar da. Durmasınlar, hemen müracaat etsinler. Evet, gitmedim hastaneye, rahatsız olma, gitmedim kimliğim olmadığı için. Hepsine de çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepsinden de. Bana yardımcı olan hepsine de sağ olsunlar. Evet, korkulacak hiçbir şey yok. Gelsinler, müracaat etsinler olmayanlar da.
O da olmadı işte kızım. Şey olmadı. Anam öldü, babam öldü, adamım öldü. Öyle kaldı gitti işte. Ha eşim de öldü şimdi. İki kardeş bir oğlumuna. Bu var evde yanımda. Ben cahillik işte o zamanlar şey yoğurdun işte. Cahillik ettik ha kızım. Bugün çıkartalım, bir sabah çıkartalım. Kaldı gitti. Şimdi arkadaş şey kardeşim halamın oğlu bu. Bu şey oldu, önder oldu. Gidelim, ön edelim, böyle edelim, çıkaralım. Ya hiç gitmedi kardeş, hastaneye falan gitmedi de. İki sefer hasta oldu, evlenmedi. Oğlumun biri de bekar yanımda.
Ben gelin dedim sizi götüreyim. Bu işi üstleneyim, bu işi halledeyim dedim. Geldik müdürüme müracaatta bulunduk. Müdürüm de Allah razı olsun bize bütün imkanları gösterdi. Personel olsun, hastaneye yönlendirdi. Hastanenin birinde olmadı, üniversiteye yolladı. En sonunda devlet hastanesi D N A testini kabul etti. D N A testine gönderdik. Oradan olumlu geldi. Tabii kemik testi yaptılar. Oradan Ankara'ya gönderdi. Elhamdülillah bugün de bizim kimliğimiz geldi. Kimliğimizi alacağız yani. Şimdi bunlar yaylada yaşıyordu. Bunun babası dilsizdi. Duymuyordun. Ee, dedesi de yaşlıydı. Onların yanında duruyordu bunlar. E, götürmemişler çocuğa, işte kimlik çıkarttırmamışlar. Ondan sonra da korkularına gelememişler. Şimdi e, bir şey olur diye hatta buraya getirdiğimizde titriyorlardı. Verecekler mi, vermeyecekler mi, mahkemeye mi gideceğiz diye. E, o yüzden korktukları için bu da olmadı. Gelmemişler. En son ben duy, duydum, getirdim yani.